Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, geçen hafta çekmiş olduğum üç günde yüzde yüz nasıl kazandım videosundan sonra birçok soru geldi arkadaşlar. Ee, o soruları hızlı hızlı şöyle bir bakmak istiyorum. Biraz eğitim e, videosu tadında olacak arkadaşlar bu video. Ee, bakalım beğenecek misiniz? Şimdi e, TradingView ile Three Commas arasında bağlantı var mı hocam diye çok soru geldi. Şimdi arkadaşlar TradingView ile Three Commas arasında bu stratejide, bu sistemde hiçbir alaka yok arkadaşlar. Bunlar ikisi bağımsız birbirinden şu an bu stratejide bağımsız çalışıyorlar. Biz ilerleyen videolarda veya geçmiş videoda bir tanesinde de bağlamıştık gerçi. İlerleyen videolarda da bunları yine birbirine bağlayacağız. Ama bu olayda, geçen haftaki paylaşmış olduğum videodaki olayda hiçbir bağlantı yok arkadaşlar. Bunlar tamamen birbirinden bağımsız çalışıyor. E hocam peki burada ne yaptık? Herkes bu soruyu sormuş. Şimdi TradingView'de iki tane konu var. Bir indikatörler, bir stratejiler. Şimdi biz burada strateji çalıştırdık. İndikatör nedir? İşte bizim trendçi var mesela. Şurada aldık, burada sattık. Aldık, sattık, aldık, sattık. Ama strateji başka bir şey. Ee, şimdi indikatör geleceği tahmin ediyor. Strateji geçmişte sizin belirlemiş olduğunuz kriterlere göre, bakın burada belirlemiş olduğumuz kriterlere göre geçmişte Dogecoin'inde, bakın geçmişte Dogecoin'inde bu ayarlara göre biz para yatırsaydık ne kadar para kazanırdı bize istatistik olarak önümüze döküyor. Yani yüzde dört yüz bakın bu ayarlarla ne zamandan itibaren, zamanına bakalım. beş Mayıs, pardon yirmi beş Mayıs'tan itibaren yirmi beş Mayıs'tan itibaren siz bu e, stratejiyle paranızı yatırmış olsaydınız yüzde dört yüz para kazanacaktınız. Ha, bu demek oluyor mu ki bundan sonra da siz yine aynı oranda para kazanacaksınız? Hayır. Çünkü işte şurada Amerika der ki ben kriptoyu yasaklıyorum arkadaş. Şurada çat diye bir boşlukla bir aşağı doğru iniverir kripto. Sizin buradaki strateji falan hepsi çöpe gider arkadaşlar. İşte ben risk, risk diye belirttiğim şey buydu geçen hafta. Çünkü bundan önceki hareketler bundan sonraki hareketlere aynı tutmaz. Yani birebir aynısı olmaz. Ama ne olur? Bir yön gösterir bize. Biz de paramızı ona, yani riskini alarak yatırabiliriz. Şimdi hani başka bir coin'de aynı stratejide ne kadar kazanırmışız aynı aralıkta. Ona bakalım istiyorsanız. Bakalım TradingView çöktü tabi bu arada. Neyse hani o kendine gelince bakarız tekrar. Ha geldi. B N B mesela. B N B'de yüzde yüz altmış üç kazanıyormuşuz bakın. E, Doge'de neydi? yüzde dört yüzdü. B N B'de yüzde yüz altmış. Yani e, siz yatırırsınız yüzde yirmiye düşer. E, başkası yatırır yüzde eksi yüz olur yani.
Paranız tamamen çöpe de gidebilir. Yani bunlar gelecekte de böyle olacak diye bir kural yok. Tamam arkadaşlar. Biz sadece buradaki ayarları değiştirerek, bakın siz de kurcalayabilirsiniz. Şimdi tekrar Doge'ye gelelim. Doge üstünden sürekli gittik. Şimdi ben bunları böyle girdim. E, yabancı arkadaş bunları başka girmişti. Ben sonra aldım, değiştirdim. Şimdi siz bunları değiştirerek, bakın ben bunu böyle girseydim ne olurdu? Bakın kar birazcık daha arttı. O zaman siz kendi stratejinizde, yani Tricamas'ı açıp buradaki ayarlar kısmında ben burada nerede iki nokta yedi girmiştim? Şurada. Bakın iki nokta yedi değil de e siz iki nokta sekiz girin. E başkası iki nokta dokuz girsin. Karı böyle olsun. Yani çok çok fark etmez arkadaşlar. Ha mesela bunu bir nokta sekiz girin. Bakın kar ne olacak? yüzde üç yüz elli dörde düştü. Ha, bu biraz kötü oldu. Bu bir nokta dokuzda kalsın. Daha iyi çalışıyor. Tamam mı arkadaşlar? Hani aralarında birinci soruyu sanırım cevapladık. Aralarında hiçbir bağlantı yok. Sadece bizim geleceğe ışık tutsun diye biz burada bir istatistiksel veri tuttuk. Bu veriler ışığında geldik buradaki ayarlarımızı yaptık. Bu bir. İkinci soru. P C kapatınca bot çalışmaya devam eder mi? Şimdi tabii birçoğunuz burada ayarları yaptı. Tricamas'ta ayarları yaptı. Kaydet dedi arkadaşlar. Bunu kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra bitti. Bundan sonraki bütün işi Tricamas sitesi yapıyor arkadaşlar. Tricamas'a üye değilseniz, yani şey ücretli üye değilseniz bir tane bot çalıştırabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ee, birden fazla bot çalıştırmak istiyorsanız ücretli üye olmanız gerekiyor. Yine referans, aşağıdaki referans linklerinden girerseniz indirimde almış olursunuz arkadaşlar. Ee, bir tane de çalıştırabiliyorsunuz. Hani bunu da soranlar olmuştu. Geçelim yeni soruya. Hemen ona da bir bakalım. Max Active Safety Trades Count sayısını yükseltsek ne olur? Ha evet, aslında bunu yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Şurası, şuradan bahsediyorum. Şurası. Max Active Safe Trade Count. Ben bunu birde bırakmıştım. Bu aslında ne? Şu, şu kısmın ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz birinci işleme girdiğinizde, ha onları da şurada çizdim zaten size göstermek için. Bakın şurası bizim birinci işlemimiz olsun. Siz birinci işlemi girdiğinizde bir sonraki işlemin emrini Binance'a gönderir. Binance borsasına gönderir. Siz burayı şurayı bir tutarsanız. Eğer burayı siz yedi tutarsanız, yedi tane biz e, güvenli sipariş aç demiştik ya. Ne demek o? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane açmış burada da. Yani yedi tane, bir tane daha açabilirdi. Şuraya bir tane daha çizeyim. Şurada bir tane daha açabilirdik. yedi tane güvenli sipariş aç dedik arkadaşlar biz burada. Şu ayarda bakın. yedi tane güvenli sipariş aç. Bu siparişlerin kaç tanesini Binance'a gönder? Biz burayı bir yapmıştık. Siz bunu yedi yapabilirsiniz. Yani yedisini birden her emir geldiğinde, bakın bu birinci emir geldiğinde, şu bizim birinci emrimiz. Birinci emir geldiğinde hepsini Binance'a gönder.
Diyebilirsiniz. Ha bu ne faydası olur size? Hesabınızda yeterli bakiye olmasa dahi, yani yanlış kurdum. Hesabınızda yeterli bakiye olmazsa zaten şuradaki şu siparişi açamayacak. Belki şunu da açamayacak. Belki bunu da açamayacak. Hemen orada görebilirsiniz. Hani sürekli takip ediyorsanız sistemi görebilirsiniz. Aa yedi taneyi açamamış, altı taneyi açmış. Demek ki hesabında yeterli bakiye yok deyip buradan takip edebilirsiniz. Ya da e, hepsini açtıysa şuna bakabilirsiniz. İşte burada baktınız yedisini birden açmış. Binance'a bakıyorsunuz. Bütün siparişleriniz açılmış. Açılmışsa dersiniz ki ha benim yeterli bakiyem varmış. Binance'daki emir sayım yedi tane. Tamam, sistem doğru çalışıyor. Ben devam edeyim. Yani buradan kontrol edebilirsiniz. Ha, bunu yedi seçmeniz sizin için daha hayırlı olur. Yani hesabınızdaki parayla e, bütün e, siparişleri açmış olursunuz. Alım ya da satım yönünde. Devam edelim. Neden cross açtık? Hı, bu, bu zor bir soru arkadaşlar. Neden cross açtık? Bunun biraz matematik hesabı var. Şimdi siz cross değil de isolated açarsanız, şimdi elli kaldıraçta işleme girdiğinizde yüzde iki aşağı düştüğünde kripto yüzde iki aşağı düştüğünde paranız sıfırlanıyor. E paranız sıfırlanıyor arkadaşlar. Biz burada yüzde iki nokta yedi düştüğünde ilk alımı yap dedik. Yani yüzde iki nokta yedi kripto aşağı düşerse e siz alım yapacaktınız. E yüzde iki nokta yedi düştüğünde sizin paranız sıfırlar. Sıfırlamaması için sizin hesabınızda, yani burada ne demiştik? on dolarla işleme giriyorduk hani hatırlıyorsanız. O on dolar da burada gözüküyordu. Biz burada on dolarla işleme giriyorduk. on doların üstünde hesabınızda para barındırmanız gerekiyor diye bahsetmiştim. En az on beş dolar, yirmi dolar para barınması gerekiyor ki siz burada iki nokta yedi düştüğünüzde hesabınızdaki normal duran dolarlar üstünden e, eksiye düşürerek işleme devam ediyor. Biraz karışık işlemler. Haklısınız. Bu işin detayını küçük küçük paralarla yapa yapa görün arkadaşlar. Yani siz burayı cross değil isolated yaparsanız yüzde iki nokta yedi düştüğünde al diyorsunuz ya, yüzde iki düştüğünde paranız sıfırlayacak. O yüzden anlamsız bir hale geliyor strateji. O yüzden mutlaka bunu cross seçmek zorundasınız. Ha siz bunu yok ben riski biraz düşüreyim, işte yüzde yirmi beş yapayım falan derseniz o zaman cross yapabilirsiniz ama bütün ayarları değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Yani ben bunu size önerdim. Siz kendiniz bir şeyler geliştirebilirsiniz. Hatta daha iyi strateji varsa atın bize, biz de arkadaşlarla paylaşalım. Yani arkadaşlar kendinizde kalmasın bilgileriniz. Benim, benim hayat felsefem bu oldu artık. Devam edeyim. Neden cross'u da açıkladık. üç günde işte sizde çalıştı hocam. Bizde yüzde on verdi. Sizde neden e, yüzde yüz vermişti. Şimdi arkadaşlar piyasa öyle bir hareketlenir ki benim üç günlük e, stratejimi çalıştırdığım zaman şuraya denk gelmişizdir. Bilmiyorum şimdi. Yani şuradaki harekete denk gelmişizdir. Burada yüzde yüz kazandırmıştır. E şurada düşüşe denk gelmiştir. E burada yüzde on kazandırmıştır. E şurada tekrar hafif bir çıkış var. E burada da bir yüzde on kazanırsınız. E yüzde yirmi olur. E ben burada üç günde yüzde yüz alırken siz şu şu harekette yüzde yirmi kazanırsınız. Ha bu yarın öbür gün şimdi buraya gelir. Burada tekrar şöyle bir hareket başlar. E şuradaki üç günde de yüzde yüz kazanırsınız. Ya da burada şöyle gider yüzde yüz kazanacağım, ha şimdi kazanacağım dersiniz. Şurada bir tweet gelir, birden uçuverir yukarı, paranız sıfırlayıverir. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Hani riski var mı? Var. Ama yani stratejiyi çalıştırdığımız günden itibaren ne zaman çalıştırmışız? beş Mayıs, şey yirmi beş Mayıs'tan itibaren biraz daha öne alalım bakalım. İş, sistem çökmüş mü? Onu bulmaya çalışalım. Bakın yüzde binlere çıktı kar. Bilmiyorum ne zamandan itibaren oluyordu. Yani bu Elon Musk'ın tweetinde bile çökmemiş bir sistemden bahsediyoruz şu an. Yani hazırlamış olduğumuz sistemden. Ha çökebilir mi? Çökebilir. Hatta bir arkadaş ben Matic'te girdim hocam. E, sıfırladım diye yorum yazmış. Ha, bilmiyorum hangi ayarlarla nasıl yaptı. Nasıl sıfırladı. Belki Matic'te işe yaramıyordur. Hani açayım Matic'i. Matic'te de şu ana kadar aslında e, likit olunmaması gerekiyor ama arkadaş oldum demiş. Bilmiyorum arkadaşın hangi ayarlarla yaptığını bilmiyorum arkadaşlar. Hani buradaki ayarları sadece geçen videoya göre şurayı yedi yaparsanız ve hesabınızda fazla para bulundurursanız, yani şurada on dolar diyor arkadaşlar. Siz on dolar değil de yirmi dolar barındırın. Ya da işte bu işlemi yüz dolarla yapıyorsanız burada iki yüz dolar barındırın ki hani terste kaldığınızda yani aslında iki yüz doları risk ediyorsunuz. Yani on doları burada riske etmiyorsunuz. yirmi doları risk ediyorsunuz. Eğer yüz dolarla işlem açıyorsanız iki yüz dolar barındırın ki e, likit olma ihtimaliniz azalsın arkadaşlar. Yani burada ne kadar fazla para barındırırsanız nakit, dolar bazlı, U S D T bazlı para barındırırsanız o kadar iyi olur. E, short açabiliyor muyuz diye sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Doge'ye geldim. Backtest programındayım. Yabancı arkadaşın yazmış oldu. Harika bir program yazmış bu arada. Şimdi bot direction dediği long yönü, uzun. E siz bunu kısaya çevirirseniz bakın kar marjımız yüzde iki yüze düştü. Gördünüz mü bilmiyorum. Yani short açabilir misiniz? Açarsınız. Hangi ayarlarla? Bu ayarlarla mı? E bu ayarlarla açın.
Ya da değiştirin buradaki ayarları. Hani mesela bunu işte iki yapınca karınız ne oluyor? Bakın. İşte iki buçuk yapınca karınız ne oluyor? Bakın arkadaşlar, hani buradaki ayarları değiştirerek ha ben bu kâra bu kadar vadede girer miyim? Girerim. Girmem. O sizin bileceğiniz iş. Bakın yirmi beş Haziran'dan itibaren çalıştırsanız parayı ikiye katlıyormuşsunuz. Ama bakalım. Şimdi tesadüf ya bu. Tesadüf ya bu. Ben başka bir hesapta başka bir hesapta Matic'te short işleme girmiştim arkadaşlar. Matic'te short işleme girmiştim. Hani size video çekeyim diye. Ee, kaç dolarla girmiştim unuttum. Bu geçen haftadan beri çalışıyor arkadaşlar bu hesabda. O kadar çok hesap açtım ki artık Binance'da da en az beş on tane hesabım oldu. Hani sizlerle bir şeyler deneyip deneyip paylaşayım diye. İşte Tricamas'ta da üç beş tane hesap açtım. Wunderbit'te de üç beş tane hesap açtım. Artık kafam karışmaya başladı arkadaşlar. Ee, inşallah bu işin sonu hayırla biter diyelim. Ne diyelim. Şimdi ne zaman başlamışım ben de? Ee, start yirmi altı Haziran'da başlamışım. Bugün günlerden ne? üç Temmuz Cumartesi. Yani yirmi altısından ne kadar olmuş? Bayağı da olmuş aslında başlattım. Ha, tam bir hafta olmuş arkadaşlar. Bakın bir haftada ben yine on dolarlık işlemler başlattım herhalde burada. Ona da bir bakalım. İnanın hiç hatırlamıyorum. Ee, şöyle yapalım. Bakın sürekli her gün kar. Bakın bir gün iki dolar, bir gün üç nokta yedi dolar, e bir gün sıfır nokta sıfır dokuz dolar kazandırıyor. Şimdi arkadaşlar kuruyor burada robotu. Hocam üç gün geçti para kazanamadık. Ya arkadaş bir bekleyin. Bu kadar hani hızlıca zengin olma isteğiyle yanıp kavrulmayın. Bakalım ne olmuş. Ee, her şey bizde açık arkadaşlar. Burada yani buradaki şey ayarlar gelmemiş ama olsun. Yine aynı stratejiyle açmıştım herhalde. Bakın yedi, yedi yapmışım. iki nokta yedi. Bakın bu ayarlara bakarak short işlem açabilirsiniz. Long değil de bakın short işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Aynı ayarlarla yine beş dolar beş dolar girmişim. History'sine bakalım. Bir haftada bu sefer yüzde yüze yakın para kazanmışım. Ha demek ki bu hafta ne olmuş arkadaşlar? Short işlemlerde yüzde yüz kazanmışız. Doge'ye bakalım. Doge hala sizinle beraber bıraktığımdan beri hala çalışıyor. Ona bakalım. O da bu hafta yüzde otuz kazandırmış. Bence hiç fena değil arkadaşlar. Hani yüzde otuz kazandırmış. Devam edelim sorulara. Short açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyoruz. Onu cevapladık. Hatta işte şunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın işte short'ta son zamanlarda demek ki daha çok kazandırıyor. Aynı strateji long'da, hemen ona da bakalım. Neredeydi o? Kısa değil de uzunu seçtiğimizde. Bakın long'da daha az para kazandırmış. E demek ki bu dönem short dönemi. Short, short işlem açarsanız daha fazla para kazanıyorsunuz bu stratejiye göre. Ha bundan sonra ne olacağını kimse tahmin edemez arkadaşlar. Kimse bilemez yani. Ha bilecek kişi e, Doge'yi yöneten kişi. O kadar.
Ben bilirim diyen, hani geçen gün Özgür Demirtaş hocamızı çok seviyorum. Ee, benim cümlelerime yakın çok güzel cümleler kurmuş. İşte şuradan diyor iki tane çizgi çiziyor adam diyor. Bir de diyor Doge'de diyor çok sağlam proje vermiş diye laflar atıyorlar ortaya diyor. iki yüz elli bin, üç yüz bin, beş yüz bin takipçisi var diyor. İki tane çizgi çiziyor diyor. Buradan diyor yukarı gidecek diyor. Sonra bak aa ben nasıl bildim diye hava atıyor diyor. Arkadaş kimse bilemez. Koskoca Sabancı Üniversitesi'ndeki profesör bu cümleyi kuruyor. Kimse bilemez arkadaşlar. Kimse kriptonun ya da altının ya da doların nereye gideceğini bilemez arkadaşlar. Bilen adamlara da biz ulaşamayız zaten. Hani bunu unutun. Bilme olayını unutun. İndikatörlerin tahmin edebilme olasılıkları var. Süper trend. Mesela piyasada en çok kullanan Kıvanç hocamızın yazmış olduğu harika bir indikatör. Bu indikatör dahi bilemez arkadaşlar. Benim yazmış olduğum indikatörler bilemez. Ne yapar? Tahmin eder. Ha, on beş dakikalık indikatörümüz var. Orada bir strateji işletiyoruz. O çok başarılı gidiyor. Yani yüz kriptonun işte doksan dokuzunda başarı elde etmiş. E tamam güzel ama yine bir tanesinde hata var. Yani yine hatalı çalışma ihtimali her zaman var arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, on dolar değil de elli dolarla nasıl işlem açarız? E arkadaşlar onu da gelin şuradan. Hmm, buradan açalım bakalım daha önceki bot ayarlarını. Şurada gösteriyor zaten Trikamas, pardon. Şurada Trikamas edit diyelim. Açılmadı yine de. Neyse yeni bir ayar mı yapacağız? Yeni bir yeni bir bot kuralım. Bazen açılıyor şurası, bazen açılmıyor. Onu da anlamış değilim. Şimdi siz buraya deneme diye bir tane e, herhangi bir coin'de işleme girdiğinizde şuraları beş dolar yaptığınızda bakın arkadaşlar şimdi burayı hemen hızlıca bir ayarlayalım. Şöyle cross açtım. elli dolardan işte sıfır nokta otuz beş yaptım. Hızlıca yapıyorum. İşte beş değil de işte on yaptık diyelim. Sallıyorum. Hadi sallamayayım, sonra çok soru geliyor. Sonra şurayı yedi yaptım. İşte şurayı şöyle yaptım. Burayı böyle yaptım. Çok önemli arkadaşlar. Uydururum rakamları. Şimdi bizim bu stratejiye göre dört dolar para ayırmamız lazımmış bu işlem için. E siz buralara gelin. İşte kırk dört dolar yazın. Sallıyorum. Bakın şimdi ne oldu? elli dolar para ayırmanız gerekiyor. Yani aslında biz burada ne yapıyoruz? kırk dört bölü elli dolarlık işleme giriyoruz. Nerede bizim hesap makinesi? Yani her işlemimiz kırk dört bölü elli dolar. Yine sıfır nokta seksen sekizlik işleme giriyoruz arkadaşlar. Ve bunun için de sıfır nokta seksen sekizlik işleme giriyoruz ama arka arkaya alım yaptırdığımız için, yedi kere alım yaptırdığımız için bu kadarlık paraya ihtiyacımız var.
E tabii siz bu kadarlık parayla işleme girmeyin arkadaşlar. Neredeyse bu, burada elli dolar para barındırmanız lazım nakit olarak. Çünkü siz burada her seferinde yedi tane alım işlemi aşağı için her açtığında otuz doları bir ayırıyor. otuz dolarlık emirler açılıyor Binance borsasında. Üstüne nakit paranızın olması gerekiyor. Neden? Çünkü siz burada yüzde iki düştüğünüzde likit oluyorsunuz. Yani paranız sıfırlıyor. Sıfırlanmaması için burada boşta bir para barındırmanız lazım. Eğer boşta para barındırmıyorsanız strateji çöpe gider. Belki o Matic'te hatalı işlem açan arkadaşın e, sisteminde, hani hesabında para yoktu. Onu da bilmiyorum. Burada para barındırmanız lazım. otuz doların üstünde elli dolar. Benim hesap öyle genelde. Hani otuz dolara elli dolar para bırakırsanız e, işlem genelde başarılı devam eder. İşte buraları arttırırsanız bakın ayıracağınız miktar da değişiyor. E tabi hesabımda benim bu hesabımda kaç para kalmış nakit? otuz yedi dolar varmış arkadaşlar. E ne oluyor? Bu hemen Three Commas bizi uyarıyor bakın. E, şimdi bu bir strateji arkadaşlar. Paranız kaybolabilir. İhtimal var. Ha, hangi ihtimalde paranız kaybolur? Onu da şöyle hızlıca göstereyim. Şimdi burada işleme girmiş. Birçok arkadaş onu da soruyor bana. Hocam hangi ihtimalde param kaybolur? Doge'de göstereyim. Daha az kafa karıştırıcı olur. Şuradan biraz şöyle karışıyor gibi oldu ama şurayı açayım arkadaşlar. Ha, hangi ihtimalde paramız sıfırlanıyor? Ona bir bakalım. Var mı öyle bir ihtimal? Var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bakın burada yedi tane işlemi açmak için hazırda emirler bekliyor. Şimdi ben strateji çizeyim size. Şöyle düşmeye başladı. Düştü, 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 düştü. Yani şöyle hafifçe geri döndüğünde şurada karı alacağız zaten. Şimdi düştü, düştü, düştü. Devam etti düşmeye arkadaşlar. Düştü. Devam edelim. Şurada şey alalım. Şimdi hesabınızda kaç dolar vardı biz bu işlem için ayırmıştık? on dolar. yüzde iki aşağı düştüğünde hiç geri dönmeden hesabınızdaki bütün para on doların hepsi gider arkadaşlar. Nerede gidiyor? Şu seviyede. Hiç geri dönmeden şöyle bir düşüş yaşarsa, bakın hiç geri dönmeden şöyle bir düşüş yaşarsa, şurada hafif geri döndüğünde satıyor zaten biliyorsunuz. Hiç geri dönmeden şuraya kadar düştü, likit oldunuz. Ama benim strateji neydi? İşte burada on dolar değil de yirmi dolar barındırırsanız ne olacaktı? O zaman bir pay daha bırakıyorsunuz arkadaşlar. Hani şurada değil de şurada bir yüzde ikilik, üçlük daha biraz daha, daha şu an şuralara geldiğinde tahmini üç aşağı beş yukarı çiziyorum. Bu sefer buralara geldiğinde likit oluyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor? Sizin yani şuradan şuraya çok sağlam bir düşüş olması gerekiyor arkadaşlar. Yani öyle bir düşüş yani tarih görmemiş. Görür mü? Yani hiç aralıksız soluksuz yüzde on ikilik düşüş bu Elon Musk'ın tweetinde bile yok arkadaşlar. Orada bile şu hafif geri geliyor ondan sonra düşüyor. Hafif geri geliyor ondan sonra düşüyor. Yani şurada hafif geri geliyor Oldu ya satmadı sizinkini. Tesadüf olur mu? Olur. Yani var mı ihtimal? Var. Satmadan yine aşağı indi. Evet, likit oldunuz. Gider paranız. Yani burada yirmi dolar ayırmıştınız. yirmi doların hepsi gider arkadaşlar. Riski bu. Bu riski göze alan arkadaşlar, göze alabileceğiniz miktarda paralarla bu işleme giriniz. Yani on dolar bile çok büyük para arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ise hocam önemli değil, ben elli dolarla yüz dolarla girdim diyor. Sonra yüz dolar gidince onu sekiz buçukla dokuzla çarpınca üzülüyor. Çünkü bizim yani T L biraz sekiz ile dokuzla çarpınca yüklü, yüklü miktarda para yapıyor. Ne olursunuz işte orada üç dolar kaybettim diye ee, şey yapmayın. Yani çok az bir para kaybettim demeyin arkadaşlar. sekiz ile dokuzla çarpmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım bu hafta e, daha kısa zamanda sizlere video çekeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar.